<laughs> Artık bu şehri ele geçirdim. Buradaki herkes benim dediklerimi yapmak zorunda. Yoksa bunlara yemek yok, su yok, hiçbir şey yok. Toplu taşımaya kadar her yere yürüyerek giderler. Vallahi ben karışmam. Benim dediklerimi yapmazlarsa bunlara katlanırlar. Ama en çok fakir çalışacak ve o Kerem komiser çalışacak. Onlar benim dediklerimin dışına çıkıyorlar. Hala bana karşılar ama ben onlara nasıl plan yapacağımı buldum. Siz görürsünüz.
Arkadaşlar bir dakika. Şu anda videoyu beğenip kanalımıza abone olan herkesin umarım anne ve babası ölümsüz olur. Hadi bakalım, annesini sevenler kanala abone olsun, bildirimleri açsın. Şimdi videomuza devam edelim.
Önce Kerem komiser. Senin kafana gireceğim. Şimdi Kerem komiserin yanına gitme vakti geldi.
Kardeşim bu ne ya? Vallahi uykusuzluktan ölüyorum ya. 7/24 nöbet tuttum kardeşim. Artık evime gitmek istiyorum ya. Çok uykum var ya, çok uykum. Ulan var ya, gideceğim o yatağa bir yatacağım. Vallahi 10 saat 20 saat uyanmayacağım kardeşim. O derece uykum var ya. Ben uyandıranı da hapse atacağım kardeşim. İsterse karım olsun veya çocuğum olsun. Vallahi uyandırmasınlar kardeşim. Çok yorgunum ya. Vallahi of ya of, yatağımı özledim kardeşim ya. Vallahi ne yatağı. Uykuyu özledim. Şuraya uyusam bile bana yeter ya. Neyse kardeşim, Kerem komiser az kaldı, dayan. Vallahi billahi çok az kaldı kardeşim. Şurada 6 saatin kaldı kardeşim. 6 saat daha bitti mi tamamdır. O sırada ben de şu kabarık listeye bir bakayım. Ha? Fakir mi? Ya fakirin ne işi var burada kardeşim? Ne yapmış? He, yardım mı etmiş? Bunu yanlışlıkla yazmışlardır herhalde ya. Neyse ben bunu bir sorgulatayım. Fakir niye burada var kardeşim? Bu çok eski ya.
<laughs> Kerem komiser, nasılsın?
Ne oluyor be, bu ses de ne? Arkadaş vallahi var ya, uykusuzluktan kafamıza neler vurdu ya. Uf ya, ben var ya en azından acil bir uyumam gerekiyor büyük ihtimalle. Oo, vallahi var ya bak neler duymaya başladım.
Uykusuzluktan değil Kerem komiser. Bu sesi hatırlamadın mı? Bu ses sence ne, bir düşün.
Kardeşim bu ses bir yerden tanıdık geliyor ama nereden geliyor çıkartamadım ya. Uf ya uf ya, neydi bu ses ya?
Benim Kerem komiser. Dabbe. Kimmişim söyle bakalım.
Ne, dabbe mi? Senin ne işin var dabbe burada? Neredesin? Çık kafamın içinden.
Çıkmayacağım Kerem komiser. Beni iyi dinle. Benim dediklerimi yaparsan sana hiç zorluk çektirmem. Eğer dediklerimi yapmaz isen çok büyük zorluklar seni bekliyor.
Kardeşim ben halkımın yanındayım. İnsanlar aç susuz kalıyor ya. Vallahi olmaz böyle. Sen de var ya biraz vicdana gel ya, vicdana. Kardeşim insan aç susuz yaşayabilir mi?
Ben bilmem Kerem komiser. Şimdi buradan gideceğim. Fakirin, zenginin, bir sürü insanın yanına geçeceğim. Mesela şimdi karının yanına geçeceğim Kerem komiser. Bak bakalım ne olacak.
He, bak var ya sevdiklerimden uzak dur kardeşim. Vallahi senin için kötü olur bak. Bir anlaşma da yapabilirdik ama sen bildin. Bundan sonra anlaşma anlaşma yok kardeşim. Duydun mu beni?
Zaten anlaşmayla bir yere varamayız Kerem komiser. Benim dediklerimi yaparsan ben bu işte varım. Yapmaz isen bütün şehir aç kalacak, haberin olsun. <laughs> Ay ya, akşama ne yemek yapsam ki acaba? Şöyle güzel bir dolma yapsam olur. Ama tırnaklarımı yeni yaptırdım ya. Bence bugün Kerem'e söyleyelim, dışarıdan yemek yiyelim. Hem tırnaklarıma bir şey olmasın. Of ya of ya. Neyse bugün güzel şeyler yerim inşallah. Kerem komiser bana ısmarlar. <laughs> Kerem komiser mi? O artık yok. Vallahi Kerem komiser artık o kadar korkuyor ki dışarı çıkacak hali yok. <laughs> Ne oluyor be? Sen de kimsin? Gerizekalı. Çık kafamdan.
Of kardeşim of ya. Bugün ne sıkıcı gün ya. Kimseler etrafta yok. İnsanlar var ya nereye kaybolduğu da belli değil. Vallahi canım sıkılıyor kardeşim. Evde televizyon da izlesek televizyon yok ya. Bu nasıl bir hayat kardeşim ya? Neyse kardeşim ben yemeğimi yiyip güzel güzel şeyler izleyeyim. Şimdi bu neymiş böyle? He, vallahi yine kuru fasulye. He, ne kuru fasulyesi? Yine hamburgermiş. Yine vallahi bu ne ya? Bu ne ya? Vallahi billahi var ya. Bıktım kardeşim. Her gün kurabiye hamburger yenir mi ya? Vallahi kilo alıyorum kardeşim. İnsanlar anlamıyor ki beni. Of ya şurada bir kuru fasulye olacaktı. Of ya of.
<laughs> Fakir, eğer benim dediklerimi yaparsan sen kuru fasulyenin en kralından yersin. Öyle güzel kuru fasulye yersin ki parmaklarını da yersin.
He? Kim konuşuyor ya? Vallahi kafayı yedim ben galiba ya. Kardeşim çık kafamdan. Vallahi açlıktan benim başım döndü ya. Neler duyuyorum neler.
Fakir, gel benim sözlerimi dinle. Bana yardım et. Sen beni iyi tanıyorsun.
Ses bir tanıdık geldi ama vallahi çıkartamadım. Adın neydi senin?
Düşün bakalım fakir. Adım sence ne?
He, yok ya. Bir yerden çıkartıyor gibiyim de kardeşim. Ya ben kendi kendime var ya neler duyuyorum ya. Kendi kendimle konuşuyorum.
Hayır fakir.
Hatırla. Benim adım Dabbe. Kendi kendine konuşmuyorsun. Hatırladın mı beni? Ben geri döndüm.
Ne, dabbe mi? Hayda, ne oldu kardeşim, benden ne istiyorsun yine ya? Vallahi var ya sen de gelip beni buluyorsun kardeşim. Niye beni buluyorsun hep ya? Bak zengin var ya daha iyi. Git onunla arkadaş ol. Vallahi var ya bak on numara arkadaş olur hem seninle.
Yok fakir. Ben onun için gelmedim. Şimdi sen benim sözlerimi dinleyecek misin, dinlemeyecek misin? Bana onu söyle.
Bak kardeşim, seninle bir anlaşma yapalım mı Dabbe kardeşim? Yanıma gel, bir ışınlan ya, seninle yüz yüze konuşacağım bak. Vallahi var ya fikrin değişecek.
Arkandayım fakir, söyle. Vallahi var ya çok heyecanlandım şimdi.
Kardeşim gel dedik de insan alıştıra alıştıra gelir. Böyle bir anda çat kapı gelir mi ya? Of ya çok korktum valla. Şimdi kardeşim kötülük yapınca ne olacak ya? Gel iyilik yapalım bak. Düşünsene sen geçmişte çok kötülük yaşadın, hatırlıyor musun? Bak bu hale nasıl geldin?
Haklısın fakir. İnsanlar hep bana kötü davranıyordu. Oysa ki ben niye insanlara şu an kötü davranıyorum ki?
Ama onlar eskidendi. Buradaki kimse sana kötü davranmaz. Burada herkes aile gibi kardeşim. Gel şundan vazgeç. Kötü olma ya.
Tamam fakir. Bunu bir düşüneceğim. Hiç böyle düşünmemiştim. Vallahi bak kararlarım değişti bir anda.
Kardeşim iyi insan olmaktan sıkıntı gelmez. Beni iyi dinle. Sen insanlığını iyi yap, millet sana iyi davranır. Vallahi öyle iyi davranır ki kardeşim. Oho! Vallahi sırtın yere değmez. Çok iyi arkadaşlıklar vardır kardeşim burada. Tamam mı? Bundan sonra böyle şeyler yapma.
Haklısın fakir. Galiba ben insanlara çok kötü davrandım. İnşallah beni affederler. İnşallah. Affederler mi sence fakir?
Kardeşim yaptığın bütün kötülükler affedilir. Ama önce onlara insan gibi su, yemek ver. Vallahi hepsi affeder.